Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir gösterişli iğne oyası yapalım beraber. İlk önce arasındaki sinek kanadını göstermek istiyorum ben size. İğnemi düğümlemiştim önceden. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ee, şöyle sayarsak üç tane düğüm olacak sinek kanadımızda. Arasında beş tane boş zürafa geçiyoruz. Daha sonra arada bir tane boşluk bırakıp diğer zürafaya geçiyoruz. Şu şekilde bir tane yuva oluşturuyoruz buraya. Şöyle. Tekrar diğer başa geçiyorum. Bir tane daha buraya sinek kanadı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu yuvamızın içine aynı bu şekilde üç tane sinek kanadı yapacağız. Sayılarına bakarsak düğümlerden bir, iki, üç, dört tane düğüm olacak sinek kanadımızda. Aynı bu şekilde üç tane yapacağız bu yuvanın içine. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben üç sinek kanadını yaptım. Bu tarafa çevirdim. Şöyle e, ipimi sinek kanadımızın yuvasının başladığımız yere düğümlüyoruz. Daha sonra diğer tarafına aynı şekilde geçiyorum. İpimizin uzun olan tarafı biraz uzun bırakın burayı. Parmağınızla tutun. İp gözükmeyecek o zaman. Bu şekilde. Buraya da bir tane küçük yuva oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar diğer başa geçiyorum. Şu şekilde. Bu yuvamızın içine on tane pırpır yapıyoruz. Çok uzun olmayacak. Şekilde. Bu kadar yeterli. Bunları göstereyim. Bu şekilde on tane pırpır yapalım. Evet arkadaşlar, on tane pırpır yaptım, döndürdüm. Bunların içine ilk birinci yaptığımız pırpırın başına, tepesine batıyoruz. Hepsini tek tek başına batarak diğer başa geçiyoruz. Şu şekilde. Yani şu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde tekrar bunun üstünden bir sıra daha gideceğiz. Buraya bir tane boş batacağız. Bu şekilde aynen. Bütün yaptığımız zürafaların tepelerine tekrar batıyoruz. Evet arkadaşlar, bir sıra daha gittim üstünden. Şimdi tekrar ilk birinin tepesine batıyoruz.
Evet arkadaşlar. Tekrar diğer yaptığımız zürafanın tepesine batıyoruz. Şöyle. Bunun tekrar ortasına batacağız. Küçük bir tane keloğlan yapacağız buraya. Bir, iki, üç. Üç kez döndük buraya. Tekrar diğer tarafa gidiyoruz. Sık iğnemizi dolduracağımız yuva yapacağız üstüne. Çok büyük yapmayacağız. Bu kadar bir büyüklük yetiyor. Daha sonra bunun içini sıkıca dolduracağız. Toplam içi dolana kadar sık iğneyle dolduracağız içini. Şu şekilde oluyor. Tekrar sonuncuyu buraya batıyoruz. Aynı işlemi burada da devam ediyoruz. Bir tane boş batacağız. Sonra diğerine bu şekilde. Gene tepesine battık. Aynısını böyle buraya da devam ediyoruz. Toplamda dört tane böyle küçük küçük çiçeklerimiz olacak üstünde. Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor. Ee, daha sonra en son işlemimiz, buraya bir tane küçük arasında boş zürafa bırakmıştık. Oraya pırpır yapacağız dört tane. Hemen göstereyim onu da.
Bu şekilde aynı. Evet arkadaşlar, modelimi kurdum. Modelimiz böyle. Çok, çok hoş bir model. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone, abone olmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere.